Evet, şimdi kaldığımız yerden ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bunu heh, şöyle sana çevireyim. Şimdi araca biner binmez önce yapacağımız işlem neydi? Koltuk ayarı.
Koltuk ayarları.
Koltuğunu ayarlamış mısın? Bir bak bakalım. Neye göre ayarlıyorduk? Tekrar hatırlayalım. Debriyaja göre. Bas debriyaja, rahat basabildiğini bir görelim. Çok güzel. Evet. Yalnız neyle araba kullanmıyormuşuz? Sandaletle. Tamam. <laughs> Hemen emniyet kemerini bağlıyoruz. Emniyet kemerini bağlayalım. Evet. Hemen ayna ayarı yapıyoruz. Ayna ayarlarını ben sana şöyle anlatayım bir sefer. Şöyle yapalım. Kapımı bir kapatayım. Şimdi aynayı görüyor musun? Aynaya ben bir zoom yapacağım. Telefonun ekranına bak.
Bakıyorum hocam.
Şimdi soruyorum. Bu herkes için de aynıdır ama arkadaşlar buna dikkat edin. Aynada kapı kollarını görüyor musun? Ekranda.
Tek kolu görüyorum.
Arkayı da görüyorsun. Bak şimdi dikkat et, sen uzaktan baktığın için tam anlayamadın. Şöyle sana mı çevirsem? Şöyle sana çevireyim biraz.
Hı. Evet, şu an daha iyi görüyorum hocam.
Şimdi iki kapı kolunu görüyorsun. Yan camları görüyor musun?
Hı hı. Evet.
Yan camları görüyorsun. Öyle olmayacak. Nasıl olacak? İki kapı kolu olacak, yan camlar olmayacak.
Hı.
Ön kapı kolu yarım. Yan camlar yok. Arabanın yan yüzeyi var. Sol aynada böyle, sağ aynada böyle. Yan yüzeyi ne kadar az görürseniz o kadar iyi sizin için. Anlatabildim mi?
Hmm.
Şimdi onları o şekilde ayarlar mısın lütfen? Ha, bu zoom'da galiba.
Oo, arabayı hiç görmüyorum. Bir dakika hocam.
Çok indirme. Ön kapı kolu yarım olsun aynanın bitiminde. Az kendine çek. Arabanın yan yüzeyini kendine çek. Arabanın yan yüzeyini gör. İki kapı kolunu da gör net. Öyle kafanı çevirme ama. Ha, ona da söyleyelim. Yola bak, gözünü aynaya çevir. Ne demek istediğimi anladın mı?
Şu an anladım hocam.
Yoksa kafanı uzatırsan bu sefer yola çıktığında ayna bozulur.
Şu an arabanın <clears throat> kapısını görüyorum ama camlarını görmüyorum. Bir dakika.
Arka camın ucunu çok az gör. Arka camın ucunu. Çok az.
Bence şu an iyi gibi görünüyor hocam.
Tamam.
Siz de bir kontrol edersiniz.
Tamam, bu taraf. Ben göremem onu.
Ha.
Sen bileceksin onu artık. Öğrendin nasıl olsa.
Tamam hocam.
Bunu da ayarla.
Tamam.
Bunu doğru ayarlayıp ayarlamadığını ben anlayabiliyorum kendi ayarımdan.
Hı. Tamam hocam.
Cam görmeyeceksin, unutma.
Camı görmeye çalışmıyorum hocam.
Tamam. Ön kapı kolu yarım. Öyle mi?
Evet, şu an ön kapı kolunu görmeye çalışıyorum.
Aşağı indireceksin. Heh, tamam mı?
Şu an oldu.
Tamam. İç aynayı ayarlarken iç aynayı nasıl ayarlayacağız? Şuradan tutacaksın sağ elinle. Arka cama uyduracaksın. Arka camın altı aynanın altında, üstü üstünde, köşeleri köşelerde. Ön cam gibi bembeyaz görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Yani şurada ayna kararması var. Şöyle kara görmüyorsun.
Yok.
Tamam. Bunu ayar, yalnız bunu açmak için bak şuradan tutuyorum. Arkadan tutup öyle bastırıyorum. Bir dene bakayım. Arkadan tut aynayı. Heh, bastır ona. Heh. Çek şimdi. Karardı değil mi? Aynen tekrar ayarla. <clears throat> Arka cama tam uydur.
Ay, bu taraf.
Gözün yolda olacak, unutma.
Şimdi gözünü aynaya çevir, arka camı tam gör. Bu ayna ayarı yaparken gözünüzün yolda olması çok önemli. Bu araç kullanmaya hazırlık yapıyoruz biz şu anda yani. Ne kadar uzun sürdü değil mi? Koltuk, kemer, ayna. Yani anlattığımız için böyle koltuğu ayarladık, kemeri bağladık, aynalarımızı ne yaptık? Ayarladık. Öyle mi?
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Buradaki sıra nasılmış? Koltuk, kemer, ayna.
Koltuk, kemer, ayna.
Hemen frene basıyoruz. Orta pedal fren. Debriyaja basıyoruz.
Tam mı basayım, hafif mi basayım?
Frene yeteri kadar. Zaten çok basamayacaksın. Bak bas. O kadar bastıracak kendine.
Hmm.
Debriyaja tam basacaksın şimdi. Bas debriyaja sonuna kadar. Sıramız bu şekilde. Koltuk, kemer, ayna, fren, debriyaj, boş. Neymiş sıra?
Koltuk, kemer, ayna, fren, debriyaj, boş.
Fren, debriyaj, boş. Yani vitesi boşa alacağız. Al vitesi boşa.
Şu an
Hafif geri çek boşa almak için. Tamam. Şimdi ben vites kolunu sana anlatacağım. Boşta durduğu yer tam şurası. Bir kalem alayım. <clears throat> Boşta durduğu yer tam şurası. Bunu düz itersen kaça gidecek? üçe. Düz çekersen bir ve iki için sana yanaşacak.
dört.
beş ve altı için bana. Geri vites için daha fazla sana yanaşacak ama altta bir mandal engeli var. Bir tane örnek yapıyorum. Sana yanaştırdım ileriye bir. Sana yanaştırdım geriye iki. Burada bir ile ikide dikkat etmeniz gereken şey, ikiden biri alırken boşa almayın. birden ikiye alırken boşa almayın. Yanaştırın direkt ileri bir. Yanaştırın direkt geriye iki. Boşa aldığınız zaman özellikle bu Hyundai'larda az ileri ittiniz mi üç yuvası, istesen de üçe gider.
Hmm.
bire alamazsın. Bak şu, şu kadar ittiniz mi bu üç yuvası artık. Onun için araç bire geçmez. Bir kere bire alalım. Kendine yanaştır. Yanaştır. Yanaştır, korkma. İyice yanaştır. İt ileri bir. Kendine yanaştır, geriye çek. iki. Tekrar kendine yanaştır, biri al. Tekrar ikiye al. Şimdi elini tüy gibi yap. Tüy gibi, kuş gibi yap. Yavaşça it iki kere. O bir. Bir daha it. Bir daha it. O da hayır hayır. Oynama bak şöyle. Bırak bana. Boşa ettin ya olduğu yerden. Tamam. Al ikiye. Kendine yanaştır, geriye çek. At üçe. Tık tık. Serbest bırakacaksın ama. Şöyle bak. Serbest bırak. At bakalım. Elin tüy gibi. Bir daha it şimdi. Hayır üçe. Bak dur. Acele etme kızım. Bak şunu da istiyorum bak. Buraya ittin ya.
Hı hı.
Bir daha iteceksin. Yap bakalım. Şimdi bir daha it. Hiç oynatmadan. Direkt geriye çek. dört. Boşa al. <clears throat> Bana doğru ileri beş. Bana doğru ileri beş. Bana doğru geriye altı. Al boşa. Şurada bırak bana bir. Burada bir mandal var bak. Gözünden bir gör o mandalı. Şurada bir mandal var. Mandalı şuradan çekiyorum. Sana doğru ileri geri vitesi. Çek mandalı bakalım. Kendine ileri geri vitesi. Çok güzel. Al boşa. Şimdi bir karşıya bak bakayım. Geri al arabayı hiç vites koluna bakmadan. Kendine ileri. Kendine. Kendine ileri. Kendine geriye iki. Daha yumuşak. Kız gibi. <laughs>
<laughs> Hocam.
Kendine ileri bir. Bak bırak bana, ben bir kere bir e, alayım bak. Bak şu. Tık tık bak. Tık tık. Yap bakayım. Kendine tık. Daha yavaş. Kendine tık tık. Al boşa. Biraz sonra giderken göreceğiz. Yandım. Çok sıcak, şu kapıyı açayım. Değil mi?
Hocam buharlaşacağım gökyüzüne doğru.
Evet, şimdi yapacak bir şey yok. Hava çok sıcak. Aracı çalıştıramadığımız için klima açamadık. El freni indirmeyi öğrenelim. Freni basılı tut. Evet, yukarı çek, düğmeye bas, indir. Düğmeyi bırak, indirdikten sonra şimdi düğmeyi çek, basmadan çek. Çek. Çek, çek, korkma, bir diş daha çek. Tamam, şimdi tekrar indir. Freni basılı tutuyorsun tabii bu esnada, değil mi? Bırak düğmeyi, çek yukarı. Tamam, şimdi aracı çalıştırmayı öğrenelim. Değil mi? Kontağını açıyorsun. Oldu buna.
Işıklar sönsün. Söndü.
Bir dakika. Ha, şey, yeri değişti. Tamam. Birim düğmeye bastı. Şey. Işıklar söndü değil mi? Ayağın, bu araçlar debriyaja basmadan çalışmıyor kesinlikle. Debriyaja mutlaka tam basacağız. Mesela bırak debriyajı bakayım. Çevir kontak anahtarını. Çevir. Çalışıyor mu? Yok. Bas debriyaja. Çalıştığında şu ibre bire çıkınca anahtarı bırakıyoruz. Tamam. Debriyaja tam bas. Çalıştır. Tamam. Vites boşta çalıştırdık. Unutma. Sırayı tekrar edeyim. Koltuk, kemer, ayna, fren, debriyaj boş. Ondan sonra arabayı çalıştırıyoruz. Neymiş sıra?
Koltuk, kemer, ayna, fren, debriyaj boş.
Peki. Kapat kontağını. Tekrar çalıştır bakalım. Aç kontağı, lambalar sönsün. Çalıştır. Tamam. Gayet güzel. Şimdi direksiyon çevirmeyi öğreneceğiz. Freni bırakabilirsin. Freni. Hayır hayır. Onu elleme. Ayak frenini bırakabilirsin. Motoru çalıştırdığın için artık debriyajı da bırakabilirsin. Ayaklarını boşa çıkar. Direksiyon çevirirken üstten çevirmeni isteyeceğim. Her hamlen buraya doğru olacak. Sola doğru bir çevirmeyi deneyelim. Çevir sola. Çok güzel. Harikasın. Çevir sola. Çevir. Buradan tutmayacağız. Alttan tutmak yok. Üstten.
Tamam.
Çevir sola. Çok güzel. Sağa çevir şimdi. Çevir. Hep üstten. Hep üstten. Hep üstten. Bravo sana. Bravo sana. Bravo sana. Çevir kızım. Çevir, çevir, çevir. Çevir. Bitsin. Tam sol çevir. Çevir. Fır fır çevir şimdi. Çevir, korkma. Onun işine. Adı ne onun? Direksiyon. İşine dönmek. Çevir. Çevir sağ. E, sol bitti de. Çevir. Sola çevir. Fır fır çevir. Fır fır çevir. Fır fır çevir. Fır fır çevir. Tamam. Sağa çevir. Çabucak istiyorum. Hop çevirdim. Şimdi direksiyon düzeltmeyi görüyoruz. Şöyle tut tam sağ. Bana doğru. Tam sağ. Şimdi bırak bana bir. Şuradaki düzlüğü görüyor musun? Burayı iki sefer düzeltiyoruz. Bir yarım. Bir daha, bir tane daha çevir. Bir tam. Tamam.
Hmm. Sağda solda bir buçuk mu dönüyor?
Tam sağ yap. Bir buçuktur. Tam sağ yap.
Hı hı.
Tam sağ.
Tam sağ. Çevir şimdi. Bir buçuk tur. bir T, iki T de diyebiliyorsun. Heh, sola çevir. Çevir, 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 çevir. Düzelt bakayım direksiyonu. Tamam. Bir tam sola çevir. Bir tam sola. Tamam. Bir tam sağa çevir. Bir tam, tamam. Bir tam sağa çevir. Bir tam sola çevir. Tamam. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken de şu olsun. Sağa çevirirken sol kolla, sola çevirirken sağ kolla başlamanızda fayda var. Ters kolla. Şimdi tek el çevireceğiz. Elini açtın, sol elini, sağ elini değil. Tek kol çevireceksek sol el çevireceğiz. Bunu da unutma. Çünkü sağ elin manuel araçta çok işi var. Kaloriferi açacak, vitesle uğraşacak, bir sürü şey yapacak. Açtın elini, cam siliyoruz. Çevir, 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 çevir. Sola çevir. Çevir, tutma, çevir. Şu üstten tutabilirsin, bırakmak şartıyla tekrar. Heh. Gördün.
Elim kayıyor hocam o yüzden.
Evet, tamam. Elini bastır. Çevir tam sağ. Çevir, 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 çevir. Sola çevir, sola çevir, sola çevir. Çevir, elini bastır. Kaydığı yerde tutabilirsin. Evet. Tamam. Tam sol yap çift elle. <laughs> Düzelt şimdi. Bir yarım, bir tam. Bir yarım, bir tam. Tamam. Şimdi direksiyonu anladık mı az çok? Bir tam sağ yap. Tekrar edelim. Bir tam sağ. Tamam. Bir tam sol yap. Bir tam sol. Güzel. Şimdi debriyajla tanışacağız. Bas debriyaja bakalım. <clears throat> Debriyajda üç türlü sesimiz var. O sesleri bir dinleyelim önce. Hır hır, hor hor, har har. Ayağın frende olacak. Al bire vitesi. Vitesi bire al. Kendine yanaştır. İleri. Çok güzel. Aferin sana. Şimdi debriyajı yavaş yavaş getir bakalım. Yavaş yavaş getir. Sesi dinle. Yavaş yavaş. Camını bir kapat, dışarıdan gürültü gelmesin. Çek bırak. Tutmana gerek yok. O otomatik. Seninki kolay. Bizimkiler zor. Getir şimdi debriyajı titrediği yere. Hır hır ettiği yere bir anlayalım. Hır hır etsin. Tamam, bu hır hır değil mi? Az daha kaldır. Az daha. Hor hor. Az daha kaldırırsan har har. Buraya geleceğiz mi hiçbir zaman? Hayır. Bas aşağıya. Bas. Bas bas bas, korkma. Tam. Debriyaja bas deyince Fatma Nur şak diye indireceğiz. Bas çabuk çek. Yavaş ve dikkatli olacak. Gel hır hır ettiği yere. Hır hır ettiği yere gel. Evet. Bas aşağı. Bas hemen şak diye bas. Aşağı bas. Heh. Hırhıra getir. Hırhırın daha üstüne getirmeye çalışma. Getir hırhıra. Bak bu çok. Bir tık aşağısı. Aşağısı. Anladın mı ne demek istediğimi? O çok oluyor. Bas aşağı. Aşağı bas. Getir hırhıra. Hırhır ettiği yere getir. Dinle hırhırı. Getir, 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 getir. Kapıyı kapatayım daha iyi duyulsun. Kapı açıkken duyulmuyor. Evet, hırhıra getir. Tamam, bas aşağı. Aşağı bas lütfen. Hırhıra getir tekrar.
Bas aşağı. Evet. Tamamdır. Şimdi vites değiştirmeyi de durduğumuz yerde öğreneceğiz. Şu klimayı bir açalım. Ha, kendin aç. Aç bakalım klimanı. İkiye getir. A C. Evet. Gayet güzel. Şimdi e, ayağını frenden alabilirsin. Ama debriyajı bırakma. Ellerin direksiyonda. Yolda gidiyorsun. Gözün karşıda. Vites değiştirmeyi öğreniyoruz. Bir miktar gaz vereceğiz. Hafif gazla tanış. Çok hafif. Hafif. Çok güzel. Dokun, sabit tut. Evet. Şimdi gazı bıraktın. Debriyaja bastın varsayacağız. Debriyaj zaten basık. Araç viteste olduğu için bırakamıyoruz. Al ikiye. Çek geriye. Debriyajı yarıya getir. Titrediği yeri tut. Getir titrediği yeri. Korkma getir. Korkma getir. Tamam. Titredi mi? Buradan sonra gaz verip yavaşça bırakacağız. Şu anda bırakmıyoruz. Bas debriyaja. Debriyaja bas. Al bire. Bire al lütfen. O üç kızım. Bak saldın çünkü. Kendine yanaştır ileri. Evet. Getir debriyajı. Debriyajı getir. Getir, korkma titrediği yere. Tamam. Buradan sonra ne yapıp bırakacaktık? Hafif gaz verip bırakacaktık.
Gaz verip bırakacağız.
Bas debriyaja. Al ikiye. İkiye al. Getir debriyajı. Hafif gaz ver bakayım. Olacak mı? Gaz ver hafif. Getir, debriyajı getirmedin ama. Ha, şimdi hafif gaz.
Getiriyorum şu an hocam.
Tamam. Çok güzel. Bas debriyaja. Debriyaja bas. Al bire tekrar. Yanaştır ileri bir. Getir hemen debriyajı. Orada hafif ne vereceksin? Gaz vereceksin. Hafif gaz. Çok güzel. Bas debriyaja. Hemen debriyaja bas. Bana tepki ver. Al ikiye. İkiye al. Kaldır debriyajını. Orada ne verecektin? Gaz. Bas debriyaja. Bunu anlayabildin mi az çok? Biri al bakayım kendin bir göreyim. Evet. Hadi bakalım. Çok güzel. İkiye al. İkiye al. Debriyaja basacaksın ama önce. Evet. Şimdi debriyajı yavaşça getirdin. Tamam. Çok güzel. Bas debriyaja, biri al tekrar. Evet. Güzel. Çok güzel. İkiye al bakalım. Önce debriyaj değil mi? Duralım. Debriyaj abi, vites kardeş. Önce abi konuşacak ki sen bununla oynayabilirsin. Sol ayağın debriyaja basmıyorsa buna cız tutmuyoruz bile. Tamam.
Tamam hocam.
Bunu anlayabildik mi? Evet, şimdi aslında bütün her şeyi anlamış oldum. Bundan sonrası sürüşe geçeceğiz. Tamam. Ay, öğrenmen gereken hiçbir şey kalmadı. Bundan sonra artık çok rahat araba süreceğini düşünüyorum. Şimdi araba sürme kısmına geçiyoruz.
İnşallah.
Ana tanıtımı yaptık. Bu videoyu da sonlandırıyorum. Üç parça halinde atacağım. Herkes görsün, anlasın istiyorum çünkü. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere.